Yani çok iyi hazırlandığım söylenemez. <laughs> Bir deneyeceğiz bakalım. Deniyoruz yani. Deniyoruz ama ne olur bilmiyoruz yani.
Hedefiniz var mı efendim?
Yani hedefim tabii ki de. Onun için geliyoruz ama şöyle bir durum var. KPSS bir psikolojik sınav biliyorsunuz. Bakalım ne gösterecek zamanla. Yani inşallah iyi geçer.
İçeride çöp atıverin arkadaşlar. Onu almıyorlar bildiğim kadarıyla.